Deniz Anası Podcast'te hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Elvan.
Ben de Denizhan.
Yani ben bir deniz annesi olarak
Ben de bir çocuk deniz olarak
keyifli muhabbetlerimizle podcast üzerinden sizlerle buluşuyoruz.
günlük hayata dair her şey.
Çocuk aklından, çocuk dilinden dökülenler ve aslında hayata dair azıcık bizden, azıcık sizden her şeyi konuşuyor olacağız. Anne oğul muhabbetteyiz. Hadi bize katılın.
Hadi bize katılın.
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Biz yine buradayız.
Evet, biz yine buradayız.
Kahveniz
Maden suyunuz hazırsa biz de hazırız.
başlıyoruz. Evet, biz de hazırız.
<laughs>
<laughs> Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım.
Benim yerinde.
Benim de yerinde. <laughs> Gayet keyifler yerinde. Yerinde olmasa bile yerinde olması için elimizden geleni yapıyoruz tabii ki. Yapalım değil mi? Hayat bizim hayatımız ve bu hayata bir kez geldiğimizi hiçbir zaman unutmuyoruz.
Evet.
Ve her anımızın tadını çıkartmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Ben son yayında biraz Güneydoğu'dan bahsetmiştim. Hatırlarsanız dinleyenler bilir, dinlemeyenler hemen son yayına gitsin, dinlesin, ondan sonra bu yayına <laughs> gelsin lütfen. Bütün bölümlerimizi dinleyin. Bir tura gittiğimizden bahsetmiştim ve kendi fikirlerimi söylemiştim bununla alakalı. Peki Denizhan, senin fikirlerin, görüşlerin neler? Ben onları da merak ediyorum. Tabii biz kendi aramızda konuştuk ama dinleyicilerimize de biraz bahsedelim mi?
Doğru.
Bir çocuk gözünden Güneydoğu nasıldı? İlk kez seninle tura katıldık.
Evet.
Tur nasıldı? Hadi bunlardan bahset biraz biz, bize.
Ben şimdi e, tura ilk tura daha gelmeden turun bizi alacağı yere de arabamızla yolculuk yaparken çok heyecanlıydım. Yapacağımızda da annemle çok heyecanlıydık. Bu heyecandan dolayı giderken de bayağı heyecanlı oldum. Sonra tesis tesisten bizi al, alacaklarında kalbim zaten yerinden çıkacaktı.
<laughs> Gerçekten. Yalnız gerçekten evet, bu detayı hatırladım. Çok heyecanlandım.
Bizi aldı tur. İlk, ilk kalacağımız yere geldik. Yine ben çok heyecanlıyım. İlk kalacağımız yere gelmeden bizi direkt tura başlattılar hiçbir yerde kaldırmadan. İlk
Yani şey demek istiyorsun değil mi? Otobüse bindik ve o günümüz komple otele hiç uğramadan gezmekle geçti. Bunu anlatmaya çalışıyorsun.
otobüse bindik zaten akşam da bindiğimizde.
Hı hı.
Diğer gün direkt tura başladık. İlk nereye gitmiştik?
Antep'e.
İlk Antep'e gittik. Hadi.
Bu kadar detaylı zaten hatırlaman zor anneciğim. Bunlardan bu kadar detaylı bahsetmeyi istiyorsan tabii ki bahsedebilirsin ama sen daha çok duygularını mı anlatsan, onları mı dinlesek biraz?
Burada e, bize olur. Burada bize bayağı bir, Bayağı erken kaldırdılar otelden. Erken kaldırdıkları için biraz mutsuzum. Mesela dördüncü gün, sonuncu gün Nemrut'a çık- çıkacak, çıkacaktık. Sabah üçte kaldırdılar. O saatte yanımıza baş, başka giysiler de alıp üst üste giyindik. <laughs> Nemrut'a çıkmaya başladık. Merdivenler buz. Soğuk. Biz babamla inerken de çıkarken de merdiveni kullanmadık. Çünkü merdivenden düşenler falan oldu. Biz böyle mesela inerken biz yol olmayan bayağı piramit gibi düşünün dağı. Piramidin yanlarından indik.
Senin için güzel bir macera olmuş herhalde direkt bunu hatırladığına göre.
Evet. Evet.
En kalıcı anın burası mı oldu?
Evet.
En çok Nemrut'u mu beğendin peki, yoksa orası ürkünç geldiği için mi orayı anlattın?
Hayır, en çok Nemrut'u beğendim de Nemrut'taki heykeller internettekiler gibi değil hiç.
Değil mi?
Yani bayağı yosun kaplamış.
Değişikti. Hırpalamışlar.
Hırpalamışlar. Hırpala.
Evet, zarar görmüş heykeller.
Güzel.
Fotoğraflardaki gibi değildi değil mi? Bu şaşırttı bizi.
Evet.
Önden bir çünkü fotoğraflarına bakmıştık Denizhan'la. Orada gördüğümüz heykellerle birebir aynı olmaması bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı. Var mı başka söylemek istediğim bir şey turla alakalı? Yediğin şeyleri beğendin mi?
Evet, yediğim şeyler de çok güzeldi. Çok fazla tatlı yedim. Tatlarım çok güzeldi. Keşke şimdi, keşke şimdi de aynı tatları yiyebilsem.
Buradaki yediğimiz şeylerle aslında aynı şeyleri yedik ama tatları çok farklıydı değil mi?
Aynı şeyler
Mesela yediğimiz lahmacun burada yediğimiz lahmacunla aynı tatta değildi.
ama ben <laughs> yemek demiyorum. Ben tatlı diyorum. Mesela kadayıf yemiştik, değil mi? Kadayıf yedik, künefe yedik, ee, başka...
Baklava, katmer.
He, baklava, katmer. Katmer ama tatlı olan katmer.
Evet.
O bu Afyon'da falan olan katmer değil, tatlı katmer. Ben de mesela bunu bab- babamla annem bana katmer yemeye gidiyoruz deyince katmer burada ne arıyor <laughs> diye düşünmüştüm.
<laughs> Çünkü İç Anadolu'nun diye düşündün değil mi?
Evet. Çünkü biz Afyon'a gidip de almıştık katmeri. Yani orada ne arasın katmer? Bir de tatlı yiyeceğimizi söyleyip de katmer dedi, dedi dedikleri için kafam bayağı bir karıştı.
Her yöremize ait ne güzel tatlar var değil mi? Ama Afyon'un katmeri de çok lezzetli.
Evet. Evet.
Onu da beğeniyorsun.
Hala da var.
Evet, hala da var. <laughs> Sen o zaman Güneydoğu'da en çok yeme içmeyi mi sevdin?
Evet.
Bol gluten, bol şeker.
Evet.
Bir ara bu arada arkadaşlar bundan da bahsedeceğim ben. Çünkü çok isteyen oluyor.
Ee, özellikle Denizhan'la benim beslenme şeklimiz, dikkat ettiğimiz şeyleri bilen arkadaşlarım biraz bunun detayını versen de hazır podcast dinlerken öğrenmiş olsak diyorlar. Biraz sağlıklı beslenme konularına gireceğim. Ee, yapacağımız yayınlarda, özellikle kendi yaptığım yayınlarda sırada bekleyen konular arasında bu aklınızda olsun. Sağlıklı beslenmeden bahsedeceğim. Glutensiz, şekersiz nasıl beslenebiliriz, nasıl dengeyi sağlayabiliriz, bunları da konuşacağız. Özellikle çocukları buna alıştırma süreci nasıl geçer, nedir, ne değildir hepsini konuşacağız. Denizhan peki bu ara neler yapıyorsun? Biraz onu konuşalım mı? Neler okuyorsun? Neler dinliyorsun? Neler izliyorsun? Hadi biraz bunlardan bahset bize.
Bu ara e, film konusunda yine bir önerimiz var. Önerimizin ismi
Önerim diye konuşabilirsin şu an.
Önerim.
Senin fikrin bu, evet.
Benim önerim diğer film, film izleyeceğinizde Vahşi Robot izleyebilirsiniz. Bir filmimiz daha var.
Vahşi Robot'ta ne anlatıyor? Neden izlesinler Vahşi Robot'u?
Vahşi Robot'u ben sevdim. O, o yüzden söylemiştim.
Sen sevdiğin için mi <laughs> izlesinler?
Ama
Sen sevdiysen herkes sever mi?
ben sevdiysem herkes sever diye de düşünmüyorum ama film güzel bir film.
Değil mi? Çok keyifliydi.
E- evet, eğlenceli. Bir film önerim daha var.
Çok güzeldi. Arkadaşlık üzerine özellikle.
Evet, arkadaşlık üzerine özellikle.
Evet, şahane bir filmdi. Vahşi Robot'u listelerinize alabilirsiniz. Çocuğunuzla izleyebileceğiniz gerçekten güzel bir film. yedi yaş üstü diyor muyuz yine?
Gerek yok.
Sınırsız bir yaş.
Beş.
beş de çok küçük değil mi?
O zaman altı.
altı olabilir. Gerçi beş için de uygun olabilir mi?
Beş bence, beş.
Ama biraz ürkütücü sahneleri olabilir o robotun kaçırılma anları. Bence yedi yaş üstü yine.
Ama bence beş.
Gerçi bence diye bir şey yok filmin. Eğer internetten bakarlarsa yaş sınırını görebilirler ama bence, yani bizce yedi yaş üstü yine.
Doğru. Bakabilirsiniz siz yine.
Önerdiğimiz filmler genel, genelde yedi yaş üstü oluyor zaten.
Yedi veya altı.
Bir film daha önereceksin galiba.
Bir film daha önereceğim. Ama bu kesinlikle yedi ve yedi üstü.
Evet.
Altı Kahraman.
Altı Kahraman filmi. Bunu kısaca bahset bize bundan.
Bu film biraz ürkünç. O yüzden yedi ve yedi üstü diyorum.
Hı hı. Ürkünç olan yanı nedir?
Ürkünç olan yanı gizemli kötü, kötü var. Abisi, abisi bir yangında öldürülüyor. Bunlar ürkünç. Bir de
Aslında o küçük mini bir sahne, filmin başlangıç sahnesi. Tabii o kısmı biraz haklısın, ürkünç ama hikayesi çok güzeldi.
bir de e, onların gittiği bir yerde Kötü bir anda çıkıp da onlara saldırmaya başlıyor ya.
Hı hı.
Bir de her yerde onları denize falan atıyor.
Evet, biraz şiddet görüntüleri var.
Evet.
Bundan bahsediyorsun. O yüzden yedi yaş ve üzeri mi izlesin?
yedi yaş ve üzeri.
Bu da yine arkadaşlık, dostluk, sevgi üzerine güzel bir filmdi.
Evet.
Peki neler dinliyorsun bu ara? En sevdiğin şarkı ne? Sen müzik dinlemeyi seversin.
En sev
Hadi söyle bakalım bu ara ne dinliyorsun?
En sevdiğim şarkı kendi çalma listemi yapmıştım. Orayı karışık olarak dinliyorum.
Hmm, böyle bir takılıp kaldığın bir şarkı yok herhalde.
Hı hı.
Hala gerçi kovboyları dinliyorsun. Hala oh yeah Sertab Erener'in. Bunlar hala favorin.
Kovboylar, Turkish kovboylar.
Evet. Değişmedi favorilerin, hala sık sık dinliyorsun çünkü listende dinlerken sık sık bu şarkıları duyuyorum ben.
Doğru.
Peki ilgilendiğin şeyleri konuşalım biraz. Bu ara var mı değişik bir?
İlgilendiğim şeyler.
Aa, değişik bir derken yeni bir hobimiz var mesela.
Doğru.
Sevdiysen bunu anlatabilirsin. Dinleyenlere de fikir olur belki. Instagram'da video paylaştık biz bununla ilgili detaylı bu arada denizanası nokta podcast. İsterseniz oradan videoları seyredebilirsiniz.
Ben de o videonun girişiyle girmek istiyorum konuya.
Neymiş söyle bakalım.
Ama <laughs> sen, sen dedim bunu.
Ney?
Gün geçmesin ki biz de yeni bir hobi bulmayalım. Yeni hobimizin ismi taş tozu.
Evet. <laughs> Taş tozuyla yapılan heykeller. Aslında hobinin adı taş tozu değil. Heykel üretiyoruz ya.
<laughs> Evet.
Tabii elle yapmıyoruz heykelleri ama.
Böyle mum kalıplar var.
Hı hı.
Mum kalıpların içine onu...
Kalıplar mum değil bu arada. Silikon kalıplar ama mum kabı, kalıbı diye geçiyor.
E işte silikon. İşte onu döküyoruz ve birazcık daha durduğunda heykele dönüşüyorlar.
Beğendin peki bu hobiyi?
Evet, çok beğendim.
Çok keyifli değil mi?
Evet.
Hatta bugün içlerine boya karıştırarak yapmayı denedik. Taş tozu normalde böyle krem rengi gibi beyaz krem arası.
Evet.
Renk ekleyince de çok güzel oldu. Böyle sarı, pembe, akrilik boyalar ekledik.
Evet.
Çok da böyle güzel renk verdi.
Sarı ve pembe eklemiştim.
Hobiler, hobiler çok güzel değil mi? Herkesin hobisi olması gerekiyor değil mi?
Evet.
En az bir tane.
Evet.
Ki bir bile çok az.
Evet. Evet.
Neden peki?
Bu hobi sıkıldığında yapabilirsin. Hem senin mutsuz olur, mutsuzken yaptığında mutlu da olabilirsin. Bu hobi kısmı biraz eğlence işine giriyor. Hani oyun oynarsın ya, öyle.
Hmm, oyun gibi.
Mutluluk.
Ay şahane bir benzetme oldu. Çocukların oyun oynarken hissettiğini biz yetişkinler de hobilerimizle hissedebiliriz bu durumda.
Evet.
Gerçi sadece yetişkinler değil, çocukların da hobileri olabilir. Ki senin olmuş oldu. Senin ne var?
Mesela benim Lego heykel yapma. Bir de futbol da benim hobim sayılır.
Evet, çok güzel. Yapmaktan hoşlandığımız, yaparken hiç sıkılmadığımız şeyler hobiler.
O zaman benim futbol.
Evet ve e, hobiler sayesinde kendimizi daha iyi hissedebiliyoruz ve sıkılmaya da vaktimiz olmuyor, değil mi?
Evet. Evet.
Hiç sıkılmıyoruz yani hobiyi çünkü gerçekten böyle yüzde yüz severek yaptığımız bir şey olduğu için karşılığında bir para kazanmıyoruz.
Doğru.
Hoş para da kazanılabilir ama maddi bir kaygı olmadan yapıldığında daha keyif verecektir. Çünkü sırf kendimiz için, ruhumuz için, zihnimize iyi gelmesi için yaptığımız aktiviteler.
Ama şimdi ben mesela futbolu hobim olarak senin dediklerini de düşündüm.
Hı hı.
E, futbolu ben oynadığımda sıkıldığım da oluyor. Çünkü tek başıma oynuyorum. Tek başıma oynayınca vur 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 artık insan sıkılıyor.
Ama futbol tek başına oynanan bir spor değil ki.
Biliyorum.
Hatan öyledir belki. Hani tek başına oyn O tek başına oynadığın zaman top oynamış oluyorsun. Futbol olmuş olmuyor ki bence.
Ha doğru. Top oynamış oluyorum.
Evet. Ama zaten hobileri de böyle sürekli bir şeyi zaten ne kadar çok yaparsan sıkılma olasılığın o kadar artar.
Doğru.
Bir kere her şeyin fazlası zarar dedikleri bu.
<laughs> Doğru.
Zaten bir şeyi sonsuza kadar yapma şansın yok. Yani gün yirmi dört saatse bunun içerisinde yeme, içme, okuma, büyükler için çalışma, çocuklar için okula gitme, ders çalışma, kitap okuma gibi böyle şeyler de sıralı.
Evet tam.
Sonuçta yirmi dört saatin yirmi dördünde de hobimizi yapamıyoruz.
E,
Keşke yapabilsek, ben hiç sıkılmazdım şahsen.
sana bir şey diyeceğim. Ben o her şeyi her şeyin fazlası zararlı sadece yemekte sanıyordum.
Diyebilirsin. Yemekte olur mu hiç her şeyin fazlası zarar? Şöyle mesela kitap okuyorsun. Uzun saatler kitap okuduğunda gözlerin zarar görebilir.
Hı, evet.
Yorulacaktır, başına ağrı girebilir. Bedenin uykuya ihtiyacı var mesela uyku saatini geçirirsen eğer kitap okuyacağım diye.
Doğru.
E bu kez uykuya ihtiyacın olan hücrelerin zarar görebilir.
Doğru.
Haliyle her şeyin fazlası gerçekten zarar. Peki biraz kurslarından bahsedelim. Şu an aktif gittiğin kursları sayar mısın bize? Ve aralarında sana en keyif vereni.
Aktif gittiğim mi, girdiğim mi?
Girdiğin de olur, gittiğin de olur. Online ve yüz yüze gittiğin kursların olduğu için böyle söyledim, değil mi?
Evet.
Hadi say bize hepsini.
Tiyatro kursum var, İngilizce kursum var, başka piyano kursum var. Evet, bir de kodlama var ama o yakında bitecek, o yüzden üzgünüm.
Hayır, niye bitsin? Devam edeceksin sevdiğin sürece. Tabii ki de bitecek diye bir şey yok.
Ama aynı öğretmen olmayacak.
Ha, onu bilemem. Tabii ki farklı bir öğretmen denk gelebilir.
Aynı öğretmen.
Öğretmenini çok seviyorsun, değil mi?
Peki e, öğretmenle konuşsan aynı öğretmen denk gelebilir.
Bir,
E, orada çalışıyor ya. Sonuçta o da oranın bir öğretmeni söyleyebilir yani. O da öğretmen sayılır.
bir bakarız, konuşuruz.
Müdür sayılır.
Tamam mı? Konuşuruz. Peki bu kursların arasında sana en keyif veren hangisi?
Tiyatro ve kodlama.
İkisini çok seviyorsun. İkisi arasında bir seçim yapsan?
Evet. Kodlama. <laughs>
Kodlama değil mi? Kodlamayı gerçekten çok seviyorsun. Bayağı üretim yapmaya da başladın. Bu seni heyecanlandırıyor mu?
Evet. Evet.
Ben çok şaşırıyorum mesela bu yaşta oyun üretebilmene, O A P K uzantılı uygulamaları yapabilmene.
Mesela
Oyun üretmeye başladı arkadaşlar. O kadar şaşırıyorum ki telefonuma yükletiyor mesela bana ya da kendisi yüklüyor, gösteriyor. Bayağı o basit ilk belli bir seviyede, yaş seviyesinde çocukların oynayabileceği oyunları üretebiliyor. Ne bileyim burçlarla ilgili bir şey yapmış. Bayağı şaşırıyorum. Acaba bizim çocukluğumuzda bu kadar iyi şeyler üretemediğimiz için mi şaşırıyorum bilmiyorum.
sayabilir miyim ne, neler yaptığımı?
Tabii ki.
Burç, burç şeyi yaptım annemin dediği gibi. Kendim tamam burç şeyini ama derste yaptım. Bir basketbol oyunu yaptım kendim tamamen. Kendim yani derste değil bu. Şimdi derste az bir tane yaptığım bilgi yarışması var. Mesela onu, onu öğretmen ya onu ödev olarak bayağı bir büyütün veya başka bir ödev yapın demişti. O, o bilgi yarışması üzerinde çalışıyorum. Bayağı bir soru yaptım. yirmi soru oldu.
Şahane. Peki kodlamayı önerir misin arkadaşlarına, yaşıtlarına?
Kodlamayı nasıl?
Yani kodlama öğrenmeliler mi sence? Ya da kimler kodlama öğrenmeli?
Kimler kodlama öğrenmeli? Yani oyun yapmak isteyen öğrenebilir ama şimdi ben oyun yapmayı altı yaşından beri istiyorum sayılır. Bu, buna da kavuştum. Ben istiyorum. İstemeyen birine zaten bu dersi yaptıysan hiçbir şey anlamaz. Yapamaz da. İstiyorsa yapar.
İstemek önemli diyorsun.
Hı hı.
Yani bunu ben şu şu kodlama alsın diyemem ama istemesi gerekiyor. İsteyen kişi kodlama öğrensin diyorsun değil mi?
Evet.
Hobi için ya da herhangi bir şeyi yapabilmek için aslında çok güzel bir şey söyledin. İstemek çok önemli. Ve çalışmak, çabalamak.
Doğru. Evet.
Çalışmadan, çabalamadan hiçbir şey üretme şansımız var mı?
Yok.
Yok, bak sen ne kadar çok uğraşıyorsun kodlama için.
Evet. Mesela o bilgi yarışmasını bugün bayağı bir çok soru yapmaya çalıştım.
Sen,
En az bir iki saat mi aldı?
evet ve sevdiğin için uğraşıyorsun.
Evet.
Sevmesen hiç ilgilenmezsin. Bu dersi, kursu zorla alıyor olsan. İstemek önemli diyoruz yani.
Evet.
Kodlamayla ilgilenenler varsa çocuklarınız arasında kodlamadan zevk alan veya işte bilgisayarla üretmeyle ilgili sevgisi, ilgisi olan lütfen ilgilenin arkadaşlar. Yani kodlama zaten çağımız biliyorsunuz. Yapay zeka, kodlama, üretim. Bunu yönlendirebilirsiniz. Fikir olsun size de. Denizhan gerçekten çok zevkle ilerliyor. Zaten e, oyun tasarımcısı olmak istiyordu oyunculuğun yanı sıra.
Evet.
Biz de ilk adımı bu şekilde atmış olduk ve çok keyifli gidiyor. Peki Denizhan, sana göre gereksiz olan bir kurs var mı gittiğin şu an? Ya şu kursa da gitmesem olurdu çok gereksiz dediğin.
Yok.
Peki şu da olsaydı iyi olurdu, şu kursa da gitseydim dediğin var mı? Başıma iş alır mıyım diye mi düşünüyorsun bir yandan acaba? Söylerim de annem ya kaydettirirse.
Öyle e, me- mesela benim bir hayalim daha var. Hani şimdi oyuncaklar alıyoruz ya. Atıyorum araba alıyoruz.
Hı hı.
O oyuncaklardan yapmayı çok isterdim. Yani bunun kursları da ya öyle üretme kursu falan var.
Oyuncak üretmekten mi bahsediyorsun?
Evet. Öyle onu da yapmayı çok istemişimdir ben.
Elektronik oyuncaklar mı peki? Yoksa mesela peluşlar da dahil mi buna?
Peluşlar dahil değil de elektronik oyuncaklar, bilgisayarlar, telefonlar veya öyle işte öyle oyun.
Hmm, bir nevi böyle mühendislik gibi.
Evet, mesela telefon üretmek, tablet üretmek, bilgisayar üretmek, bunları da çok istiyorum.
Hmm, belki kodlamayla birlikte bunlara da yönelirsin ileride, böyle yaşın ilerledikçe zaten daha çok şey öğreneceksin. Ve bunlar için ne yapman gerektiği, hangi eğitimleri alman gerektiği konusunda daha bilinçli olacaksın. Acele etme, yavaş yavaş hepsi. Bu arada piyanoyu saymış mıydın?
Saydım.
Hmm, peki bir şey soracağım şimdi ben sana. Bu kurslara neden gidiyorsun sen? Neden ders alıyorsun?
Çünkü istiyorum.
Mesela İngilizce.
E, İngilizceyi öğrenmek istiyorum o yüzden.
Değil mi? Sana bunlar hep katkı olan şeyler. Mesela oyuncu olmak istediğin için dramaya, tiyatroya kaydoldun. İşte kodlama, oyun yine tasarımcısı olmak istediğin için, kodlamayı zaten çok sevdiğin için bilgisayar işlerini, yapay zeka, kodlama vesaire.
Evet.
Peki piyano için konuşmak gerekirse o bir enstrüman ve çalmayı öğrenmen, e, piyano çalman neden gereksin ki yani? Niye piyano çalıyorsun? Gerekli olduğu için mi piyano ders alıyorsun?
Gerekli olduğu için değil ki. Piyano çalmadan da yaşasam olur yani. E, ben istediğim için.
Sevdiğin için. Bir de müziği de seviyorsun.
Evet, sev Evet. Mesela rock. Çok severim.
Rock. Allah Allah.
Ve caz.
Caz çok seviyorsun, evet.
Caz, rock.
Mesela hepimiz e, bazen duygularımızı anlatacak kelimeler bulamayız ya. İşte enstrüman çalmak tam da orada devreye giriyor. Bir melodiyi ellerinle yaratmak, kendi ruh halini seslere dökmek gibi. Enstrüman çalmak sadece bir yetenek değil, aynı zamanda sabrı, disiplini ve kendinle kurduğun bağı güçlendirmenin en güzel yollarından birisi. Üstelik müzikle uğraşmak stresi azaltır, ruhu besler, sana bambaşka bir dil kazandırır. Tıpkı İngilizce öğrendiğin gibi. Piyano da, müzik de sana farklı bir dil öğrenimi sağlıyor.
Piyanocu.
Piyanocu, evet.
<laughs>
<laughs> İster profesyonel ol, ister sadece kendi odanda çalıyor ol. Önemli olan o an müzikle bir bütün olabilmek. Soul'u izlemiştik, hatırlıyor musun? Daha dün Ruh nasıl kendinden geçiyordu değil mi piyano çalarken?
Evet. Evet, piyano çalarken kendinden geçiyordu.
Evet, müzikle bir bütün olabilmek böyle bir şey. Bu tabii sadece müzik için değil, sanat için de geçerli. Yani resim için de geçerli.
Doğru.
Müzik de bir sanat da Hani müzikle resim farklı kollar veya sevdiğin herhangi bir şey yaparken de kendinden geçebilirsin.
Bir,
Bu o işi zaten çok sevdiğini gösterir.
doğru, annemin dediğini de anlatıyordu. Soul demişken onu da öne- önerdik. Mesela filmde de insanlar sevdiği şeye böyle sevdiği şeyi yapıyor. Sevdiği şeyi yaparken kendini tutturuyor ve kendisi başka bir dünyada oluyor.
Değil mi? Transa geçiyor, kendini kaybediyor bir anda.
Evet.
Ben bunu bir de nasıl, hangi anlarda yaşıyorum biliyor musun? Kitap okurken. Kitap okurken böyle dalıp gidiyorum ve yanımdaki sesleri asla duymuyorum. Ta ki biri beni dürtene veya yanımda bir anormal ses duyana kadar bir anda gerçek dünyaya dönmüşüm gibi hissediyorum.
Mesela bir
Kendimi kitabın içinde kaybolmuş buluyorum mesela.
mesela bir keçi meğlerse öyle öyle.
Değişik bir örnek oldu. Hadi öyle olsun.
<laughs>
Bir keçinin ne işi varsa benim yanımda <laughs> acaba. Ancak sen meyleyebilirsin benim yanımda bir keçi gibi.
Ben mesela me diye.
Evet diyebilirsin sen onu.
<laughs>
Bu yüzden gerçekten güzel. Yani sanat ve spor. Sanat dedik ya müziğe aynı zamanda.
Doğru.
İkisi de ruhun ve bedenin gerçek ilaçları aslında. Sanat duyguları dışa vurmanın en saf hali. Resim yaparken, şarkı söylerken ya da böyle dans ederken içindeki dünyayı dışarıya çıkarıyorsun.
Doğru.
İçini dışına vuruyorsun. Bu da stresini azaltıyor, özgüvenini arttırıyor ve ruhunu, zihnini besliyor. Spor zaten vücuda bayram ettiren bir şey. Hepimizin spor yapması gerekiyor, hareket etmesi gerekiyor. En basitinden yürümesi gerekiyor. Yoruluyorsun, koşuyorsun, terliyorsun ama her adımda kendini daha güçlü, daha canlı hissediyorsun. Endorfin patlamasıyla moralin yükseliyor mesela.
Endorfin.
Mutluluk veriyor bize. Stres yerle bir oluyor. Seni yendim stres diyebiliriz mesela sanatla sporla uğraşarak.
<laughs>
İkisinin evet.
Seni yendim stres.
İkisinin ortak noktasıysa iyi ki yaşıyorum dedirten o enerji hali. Verdikleri o güç. Sanat ve spor sayesinde hem bedenin hem ruhun zinde kalıyor. Kendine daha çok bağlanıyorsun. Kısacası hayatın ritmini yakalamak istiyorsan sanatla, sporla ilgileneceksin.
Jackson.
Okullarda mesela resim ve müzik dersleri hep önemsiz dersler olarak görülür. Boş ders yerine konulur mesela o dersler. Veli önemsemeyince öğrencinin de o dersi önemsiz görmesi kaçınılmaz oluyor. Oysa en az diğer dersler kadar resimde, müzikte, beden eğitimi dersleri de önemli. Yetişkin sıkıntılarında mesela uzmanlar ne diyor hep? Sanat, spor bunları yönlendiriyor. Dikkatinizi çekiyorum bakın lütfen. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama sanat, spor, işte spor yap, bir sanatla uğraş, bir hobi edin. Uzmanlar hep bunlara yönlendiriyorlar. Bu yüzden sanat çok önemli. Mümkünse her birini hayatımıza alalım ama mümkün değilse en az bir tanesini mutlaka hayatımıza alalım.
Evet.
Var mı söylemek istediğim başka bir şey?
Şu anlık yok.
O halde bu haftayı sanata, spora, müziğe adayalım. Lütfen her biriniz ufacık da olsa bir hobi edinin eğer yoksa. Var olduğunu varsayıyorum aslında ama yoksa bir hobi edinebilir. Varsa da yeni hobiler ekleyebilirsiniz. Hobilerin sınırı yok. Zaten insan keşfinin sınırı yok. İçimiz aslında bilmediğimiz koca bir büyüklükte. Kalbimiz, beynimiz, zihnimiz o kadar büyük ve geniş ki keşfetmeye gerçekten ömrümüz yetmez. Neleri seviyoruz? Kendinizi irdelediğinizde şaşırıp kalabilirsiniz. Ben mesela daha düne kadar heykel yapmayı seveceğimi hiç düşünmemiştim.
Doğru.
Değil mi? Bir anda taş tozu işine girdik, Denizhan'la işine girdik derken sanki ticarete <laughs> dökmüşüz gibi.
Evet.
Gerçi seri üretime başladık. Belli de olmaz ama çok zevk aldık.
Ben...
Bunu üretmekten çok zevk aldık. Daha düne kadar böyle bir fikrim, bilgim dahi yokken bir anda çok sevdiğim bir hobim oldu. Lütfen sizler de kendi keşif dünyanıza yolculuk yapın ve bu yolculuktan asla bıkmayın, sıkılmayın. Size kendi keşif dünyanızda hayırlı yolculuklar diliyorum. Güzel bir tur olur inşallah.
<laughs> Evet.
<laughs> O halde keşif dünyanızla sizi baş başa bırakıyoruz ve bizden bu haftalık bu kadar.
<laughs> Bu kadar diyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.